Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Herkes tarafından çok sevilen ve aşklarıyla gündeme gelen güzel ve başarılı oyuncularımız ülke üzeri her gün yeni paylaşımlarla bizleri mutlu ediyor. Yağmur ve Gökhan'ın yeni göz alıcı fotoğrafları siz izleyicilerime hazırlıyorum. Birlikte çektirdikleri fotoğraflarla aşklarını ifade ediyorlar. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin Kalp Yarası dizisiyle çekimlerinde yalnız bırakmıyor. Ücretsiz bir dakika bile duramayan Gökhan ve Yağmur birbirlerini çok seviyorlar. Dileriz mutlulukları hep böyle zirvede kalır. Onları mutlu görmek bizleri de mutlu ediyor. Üzgün ve aşklarını kesinleştirir. Erken nişanlandılar. En kısa zamanda evlilik haberini alırız. Ve ünlü oyuncularımız ile ilgili en yeni gelişmeleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.